Öncelikle tabii ki yarın yirmi üç Nisan. Onu kutlayarak başlayacağım. Bizim için önemli bir gün. Bugünü hepimiz için değerli kılan Ulu Önder Atatürk'ü sevgi ve özlemle anarak başlayacağım. Ee, bugün tabii ki maç öncesi özellikle e, Buğra Hoca'ya da geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum. E, maça çıkamadı. Onun için de tabii ki şanssızlık oldu ama en kısa zamanda iyileşmesini, iyi de haber geldi. Önemli bir şey yok. Buğra Hoca'ya geçmiş olsun dileyerek başlayacağım. Maç öncesi tabii ki isteğimiz burada Galatasaray'ın oyun gücünü devam ettirmek, konsantrasyonu devam ettirmek, motivasyonumuzu daha yukarıya çekmek. Yani burada kazanarak son haftalarda yakaladığımız olumlu giden çizgiyi daha yukarıya çekmek istiyorduk. Bunun da tabii ki Türkiye Kupası'nı kazanmak, finale oynamak, buradan bir kupayla daha ayrılmak, Galatasaray Müzesi'ni bir kupa daha götürmek hedefimizdi. Bugün maç sonunda istediğimizi başardık. Finaldeyiz ve rakibimizi bekleyeceğiz. Yarınki maçı seyredeceğiz. İnşallah dediğim gibi Galatasaray'ın müzesine bir kupa daha kazandırma şansımız olur. Rakibimizin özellikle oyun olarak neler yapabileceğini biliyorduk. Bugün genel olarak rakibimizin yaptığı baskıları doğru paslarla hep kırdık. Ee, rahat bir oyun oldu, rahat bir galibiyet oldu. Ee, çok üstün bir oyun rakibimize karşı ve e, çok fazla da gol pozisyonuna girdiğimizi düşünüyorum. İkinci yarının belli bölümlerinin üç sıfır sonrası ve dört bir sonrası rakibimize verdiğimiz pozisyonlar oldu. Bunlar da e, normal ama yine çok net gol pozisyonlarına da girdik. Bugün bizim için önemli, değerli bir galibiyet aldık. Oyuncularıma teşekkür etmek istiyorum ve her zaman bizimle beraber olan taraftarımıza özellikle teşekkür etmek istiyorum. Havaalanından başlayan, otelin önünde devam eden, yine bugün burada maç sonu da onlarla yine birleştik. Ee, takım kaptanımız Abdülkerim'in önderliğinde bugün önemli bir e, galibiyet aldık. Özellikle kaptanımızı ve oyuncularımızı bu anlamda da kutluyorum, tebrik ediyorum. En önemli şey tabii ki kazanmak. Ee, belki Beşiktaş maçı bizim için kötü oyunlardan biriydi. Özellikle milli takım sonrası bir arada olamadığımız, herkesin geç geldiği ve e, belki bir günlük antrenmanla maça çıktığımız bir maçtı. Belki ona doğru odaklanamadık ama ondan sonraki döneme baktığımızda hem oyun olarak bence hem de e, bireysel performansların yükseldiği, özgüvenin arttığı, takım olgusunun oluştuğu, e, bunu e, sadece saha içerisinde değil, saha dışarısında, dışında da bu sevgiyi görüyoruz. Özellikle e, pazar günü e, tesisimizde e, ailelerle bir araya geldik. E, herkes çocuklarını getirdi. Hepsi sahadaydı. Yani sadece oyun anlamında değil, bence Birliktelik anlamında da, sevgi anlamında da, birbirimize e, dokunma anlamında zaten iyi bir gruba sahibim. Bunun altını çizeyim. Oyunculuğun dışında e, karakter olarak da e, gerçekten e, bizim için çok önemli, değerli insanlarla çalışıyorum. Çok futbolcunun dışında oynasın oynamasın hiçbir türlü e, sıkıntı yaratmayan ve Galatasaray'ın başarısını ön plana almış oyuncularla çalışıyorum. O yüzden e, bu bizim için büyük bir avantaj. Onlarla birlikte de yükselen bir performansımız var. Bence doğru zamanda yükseldik. Burada geçen konuşmamda da söyledim, belki Avrupa Kupası'nı da devam ettirip bu dönemdeki bu performansımızla, yükselişimizle Avrupa Kupası'nda da yer alabilirdik. E, bu yüzden üzüntülüyüm ama Türkiye Kupası'nda final oynamak, ligin son periyoduna da beş puan önde girmek önemli. Aynı konsantrasyon devam ettirmemiz gerekiyor. E, bunu taraftarımız zaten bundan önceki senelerde de yaptı. Son iki senede onlarla birlikte hep yükseldik. Bunu devam ettirmek istiyoruz.